Son bir kez daha karşında durabilmek isterdim. Sana artık eskisi gibi bakmadığımı, bakamadığımı gösterebilmek için. Tükettiğin şeyi gösterebilmek için. O gururunu yerlere serdiğin ama her seferinde toparlanıp yine sana gelen adamın, o ölse bırakıp gidemez dediğin adamın ölmediğini, bırakabildiğini gösterebilmek için. Ben seni bıraktım sevgilim. Ben seni senin yüzünden. Bana sürekli herhangi biriymişim gibi davrandığın için. İstediğin zaman bir mezar kazıp içine bıraktığın, istediğin zaman varsaydığın için. Seni affedebilmek uğruna kendimi kendime küstürdüğümü fark ettiğim için, her biri yüreğime çivi gibi saplanan ihanetlerine artık yer bulamadığım için, kendi hikayemin figüranı olmaya başladığımı anladığım için, pembe gösterdiğin yalanlarının kapkara olduğuna şahit olduğum için. Ben seni bırakabildim sevgilim. Zor oldu, çok ağladım. Gün geldi öleceğimi sandım. Gün geldi bir aynanın karşısında delirmiş gibi davrandığımı fark ettim. Gün geldi annemi kırdım. Gün geldi dönmek de istedim. Bir kez daha affedebilmek, bir şans daha verebilmek de istedim. Ama aştım, alıştım. Ben ayağa kalktım sevgilim. Dimdik, daha güçlü kalktım. Daha yenilmez oldum. Unuttum demek isterdim. Unutamadım. Unutmadım ki bir yerlerde karşılaşırsak karşına geçip bağırayım sana kirini. Haykırayım neler kaybettiğini ve asla kazanamayacak kadar bittiğini. Unutmadım ki bir kez daha beni düşürenin senin o bir zamanlar tuttukça içimi tutuşturan ellerin olmasına izin vermeyeyim. Şimdi kiminle nerede olduğunu bilmiyorum. Kimin hayatının neresindesin? Kimin kaçıncı duası aldın? Kim seviyor seni? Kim örtüyor üzerini? Uykularından uyanıp kimin ömrünü yiyorsun? Ya da kim törpüsü oluyor ömrünün? Bilmiyor, sormuyor, merak etmiyor. Artık sen de kimsen kimsin benim için. Ben de senin için yanacak yürek, sana atacak kadar adım kalmadı bilesin.